What's up? This is Kim Petras, my new single Alone.
Arkadaşlar sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam olsun. Ya Devrim Hoca biz böyle ara ara konuşuyoruz bu yapay zekayı ama yani bu yapay zeka haddini aştı, ben söyleyeyim. Bir yere kadar yani ben artık hiçbir şekilde böyle sempati de duyamıyorum bu yapay zekaya. Çünkü tamamen delirmiş durumda.
Sevgili Geveze, yayının başında vermiş olduğun Merve örneğinden hafta başına kadar bütün eğitimlerimiz doldu.
Abi zaten şimdi konuyu sen dinlememişsindir diye ümit ediyordum ama dinlemişsin. Şimdi
Senden başka radyo dinlemiyorum Geveze.
abi şimdi senin yüzüne karşı bir kez daha anlatayım hikayeyi. Olay çok düşündürücü bir olay. Bir yapay zeka uygulaması bu. Bir dakika, ismini yanlış söylememek adına bir daha bakacağım. Bir saniye, cep telefonundan bakayım. Cep telefonuma kaydettim ismini.
Gün geçmiyor ki yeni bir uygulama çıkmasın. Evet.
Short galiba şeyin ismi. Uygulamanın adı. Şimdi açtım. Hemen bakıyorum. Bu uygulama sizi mesela bir fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Ve bir arkadaşınızın da fotoğrafını yüklüyorsunuz. Mesela arkadaşınızın adı Merve ise Merve'nin de fotoğrafını yüklüyorsunuz. Sonra da mesela Merve'lere ders çalışmaya gittim diyebiliyorsunuz. Niye diyeceksiniz? Çünkü gerçekten de bu uygulama bir şekilde sizi Merve'lerin evinde gösteren fotoğraflar üretiyor. Bak bir tane de değil. Merve'nin evinde ders çalışıyorsunuz. İsterseniz mesela Merve'lerde partiliyoruz da diyebilirsiniz. Öyle fotoğraflar üretiyor.
Sevgili Geveze, hayalleri gerçek yapıyor. Bizim zamanımızda hayaldi, şimdi gerçek.
Abi tabii şöyle söyleyeyim, bu haberi verdikten herhalde bir 20 dakika içinde 100'e yakın mesaj aldım. Uygulamanın adı ne?
Diyorum bizim de
Nasıl kullanılıyor?
demek ki senden öğrendikten sonra bize gelmişler, tüm eğitimler de oldu bizde de. Hafta sonu onunla uğraşacağız.
Bu artık böyle sınır tanımaz bir durumda değil mi hocam?
Sevgili Geveze, yani artık bunlar çok basit kalmaya başladı. Gerçekten öğrendikçe çok daha ileriye giden ve bize gerçeğinden ayır. Hani bu arada gerçeklik ne? Onu da tartışmak gerekiyor tabii. Gerçeklikten ayıramayacağımız bambaşka sonuçlar da ortaya çıkartır hale geliyor. Bu sadece görsel olarak değil, işitsel olarak ya da bir adım sonrasında his bazında da farklı noktalar hayatımıza getirecek. Mesela önümüzdeki günlerden bir tanesinde yeni bir VR gözlüğü daha açıklanıyor. Marka vermeyelim buradan ama o açıklanan gözlükle birlikte bir tuşu olacak ve gerçek hayattaki reality dial diye geçiyor.
Hı hı.
Yani gerçek hayattaki bulunmuş olduğunuz ortam içerisinde o oyunu o animasyon karakteriyle birlikte bulunduğunuz noktada oynayabilir hale geleceksiniz. Yani bu tip böyle insanın aklını zorlayacak olan ve bu augmented reality diyoruz, arttırılmış gerçeklik olarak. İşte mixed reality var, karışık gerçeklik, karıştırılmış gerçeklik. Bir de extended reality var. O da tamamen gerçek hayatta.
Arttırılmış artık böyle. İnsan aklını alıyor. Net olarak söyleyebilirim. O arttırılmış.
Evet. O normal mesela bizim evimizdeki ya da işte sokakta giderken ki şeylerle de eşlenik olarak çalışıyor. İşte konumlarla ya da diğer parçacık yapılarıyla birlikte. Yani daha yeni başlıyor her şey.
Abi şimdi tabii bu böyle bir taraftan endişe verici ama bir taraftan da dün seninle biz muhabbet ettikten sonra ben eve geldim. İşte evde böyle şeyler biraz bir okumalar yaptım. Abi okumalardan bir tanesinde çok düşündürücü böyle bir şey okudum. Şu anda Dark Web'te satıldığı iddia ediliyor. Yani Dark Web'e hiç hayatımda girmedim ama orada satıldığı iddia ediliyor bir yapay zeka. Bu coinler üzerinden size haftalık ve aylık sabit gelir sağlıyormuş.
Bunun için yapay zeka gerek yok sevgili Geveze. Arka planda
Ulan beni mi kazıklıyorlar? Tabii adamı cahil buldular, yapıştır.
çok, çok fazla derinlere inmeye ya da koyu noktalara gitmeye gerek yok. Bununla ilgili artık bilgisayarlar ya da işte oradaki algoritmik yapılar çok fazla gelişmeye başladı. Bundan mümkün olduğunca okur yazarlığı arttırmadığımız sürece de şeyin tabii çemberin dışında kalıyor çoğu insan. Bu tip şeylere ne yazık ki inanır ve kanar hale geliyor. Ne yaparsak yapalım en azından okur yazarlığımızı arttırarak neyin doğru, neyin yanlış, neyin gerçek, neyin gerçek dışı olduğunu birazcık daha elle tutulur halde
Ya o zaman ben şimdi doğru mu anlıyorum hocam? Yani Dark Web'e girmeden de normal şeyden, internetteki mağazalardan coin'den para kazanabilmemi sağlayan programlara ulaşmam mümkün mü?
mümkün. Bütün bunların hepsi zaten gündem içerisinde hani insanların önüne çıkarılıyor ve yeni dolandırıcılık sistemleri olarak da maalesef kullanılır haldeler.
Bugün bir toplantıda muhabbeti geçti. Ve konuşulan şey de şuydu. Ya bu coinler falan, bu işler bu işler bak bitti artık, hiç kalmadı. Şey de bitti. Coinlerin artık sesi kesildi. Çok büyük paralar kazandırmıyor falan gibi bir şeyler konuşuluyordu. Ben de haddim olmayarak şey dedim. Abi işte çok büyük paralar kazanılmıyorsa artık millet uyandı ve artık sular yavaş yavaş durulacak oralarda.
Sevgili Geveze, artık insanların neye bakıp neyi algılamasını da ön plana koyacağı tartışma konusu olmaya başladı. Çünkü kripto paralar, kripto varlıklar 14-15 senedir konuştuğumuz bir yapı içerisinde karşımızda ama son 1-2 senede o kadar yapay zeka, metaverse ya da diğer sistemler ekonomik düzen içerisinde onlara alternatif oluşturmaya başladı ki yani insanların önünde çok fazla oynayacağı oyuncak olmaya başladı.
Hı hı.
O yüzden de mümkün olduğunca hani odak kayması da yaşıyoruz. Buna da herkes kendi ilgisi dahilinde ve okuryazarlığı dahilinde bir çözüm bulmak zorunda.
Peki abi, son olarak şunu sana bir uzman olarak sormak istiyorum. Böyle dark web'e vesaire girmeden coin alım satımı vesaire de avantaj sağlayan uygulamalar ne kadar güvenli?
Hiç güvenli değil.
Ha, güvenli değil.
Güvenli olur mu ya?
Bunlar güvenli değil.
Tabii sadece yani bir regülatif sistem de yok ortam içerisinde. O yüzden de mümkün olduğunca bilindik, hani böyle herkesin genel anlamda kullandığı kurguların içerisinde olmakta fayda var. Çok fazla sağa sola kaymadan hani en önemli kısım da zaten zaaflardan faydalanıyor olması bildiğin gibi. Orada kimse kimseye hani ücretsiz bir şey vermez ya da herhangi bir şeyin artı değerini kendi biliyor olsa, meremi olsa kendi başına sürer prensibiyle yola çıkarsak bunu da siz de paylaşmaz tahmin edersiniz.
Doğru.
O yüzden dikkatli olmakta fayda var.
Yani diyorsun ki çok fazla böyle Ali Cengizlere bulaşmayın. Bilinen sularda yüzün, uyanık olun. Bu piyasa adamın canını yakar.
Hele dijital ortamda sevgili Geveze, yani bilinmeyen süreçlerden konvansiyonel dünyada belki uzak durabiliriz ama dijital taraf çok inişli çıkışlı ya da çok fazla sıkıntıların olduğu noktalar. O yüzden mümkün olduğunca az olsun, öz olsun ama sizin bilginiz dahilinde, hakimiyetiniz dahilinde olsun diye.
O yüzden de şimdi bir IBAN numarası vereceğim arkadaşlar.
Evet, bu IBAN güvenlidir sevgili Geveze. <laughs> Sevgili Geveze, Merve'lerde görüşürüz. <laughs>
<laughs> Abi anlaştık. Baylar baylar, Devrim Hoca bizlerle beraberdi. İyi hafta sonları abi. Çok güzel bir hafta sonu olsun.
Hepimize sağ olun.
Ve arkadaşlar.